Şimdi öncelikle hoş geldin Kaan'cığım. Birinci önceliğimiz hijyen. İkincisi lezzet, üçüncüsü ambiyans, dördüncüsü hizmet kalitesi. Şimdi bu dört ana unsur bizim için çok önemli. Bu bölgemizde de aşağı yukarı on iki yıldan beri de hizmet veriyoruz misafirlerimize ve çok da memnunlar. Gelen herkes memnun. Fakat bu en tehlikeli olan bölüm bizim için. Çünkü ne kadar hizmette kaliteli bir hizmet veriyorsan, yani çalışkan öğrenci devamlı çalışmak zorunda dersin. Biz de öyleyiz. Ya bir işletme Kaan'cığım, misafirlerin size söylemiş olduğu eleştirilere göre büyürsünüz. Ve benim için çok önemli eleştirilmek. Çünkü her eleştirildiğinizde mutlaka onu düzeltiyorsanız bir başarı elde ediyorsunuz zaten. Bu, yani bu tek başına benim başarım zaten olamaz. kırk kişiyiz burada ve ben mümkün olduğu kadar da kırk tane arkadaşımla en eskisi ya da en yenisi diyeyim on yıllık arkadaşım. Kuruluşundan beri olan arkadaşlarım da var. Bu çok önemli. E, kullandığınız malzeme önemli, et önemli, sebzesi, yağı, unu, her şey çok önemli. Çok kaliteli kullanmak gerekiyor bu malzemeleri. İyi bir ustayı da aldığınız zaman yanınıza, o iyi ustayla da güzel ürünler çıkartıyorsunuz.